Başta A B D olmak üzere diğer emperyalist ülkeler Orta Doğu'da ne istiyorlar? Ne hem petrol açısından hem yer altındaki ve yer üstündeki kimi enerji kaynakları açısından önemli bir merkez. Ve emperyalist ülkelerin ifade ettikleri şey, biz Orta Doğu'ya demokrasi getiriyoruz, insan hakları getiriyoruz, özgürlükler getiriyoruz diye hep açıklamalar yaparlar. Oysa biliyoruz ki bundan yıllar önce, on yıl, yirmi yıl önce Irak'a yapılan operasyonlardan sonra Irak halkının yaşamış olduğu yıkımlar ortadadır. Sözde Irak, Saddam Hüseyin kimyasal silahlar üretiyordu. Ama savaşın sonunda Irak'ta herhangi bir kimyasal silah bulunamadı. Evleri barkları üzerine yıkılan Orta Doğu halklarıdır, işçileri ve emekçileridir. O bölgedeki kapitalistlere, o bölgedeki otoriter yönetimlere herhangi bir şey olmamaktadır. Bugün de İran'da yapılan açıkça her milliyetten İran halkına yönelik yapılan bombardımanlarla ve gönderilen uçaklarla İran halkının katliamına ortak olan Orta Doğu'daki yönetimlerdir. Esas olarak biz İran halkının yanındayız. İran işçi ve emekçilerinin yanındayız. Ve Türkiye bütün dünya halklarının baş belası olan, savaş örgütü olan, emperyalistleri koruyan NATO'dan amansız fakatsız bir biçimde çıkmalıdır. Buradan Türkiye halkına, Türkiye işçi ve emekçilerine, demokrasi güçlerine sesleniyoruz. Bu emperyalist barbarlığa karşı başta Türkiye işçi sınıfı olmak üzere ve bütün ezilen halklar olmak üzere birleşerek mücadele etmeliyiz. Emperyalistler mutlaka bir gün yenilecekler. Yerine barış içinde yaşayan bir Orta Doğu'yu, bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız.